Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Hoca. Kıbrıs'ı işleyeceğiz bugün. Dünden bugüne nasıl bir sorun haline geldiğini bu tarihi süreç içerisinde güzel bir şekilde değineceğiz. Hadi başlayalım, bismillah. İkinci Selim döneminde Sokullu Mehmet Paşa'nın gayretleriyle Kıbrıs Venedik'ten alınmıştır. Daha sonra Venedik Haçlılardan yardım isteyecek ve bunun üzerine Haçlılar İnebahtı'da donanmamızı yakacaklardır. İlk kez Osmanlı donanması İnebahtı'da yakılacaktır. Bunu da belirtelim. Sonraki süreçte ikinci. Abdülhamit döneminde yetmiş yedi yetmiş sekiz yani doksan üç harbi gerçekleşecek ve Ruslara çok ağır bir yenilgi alacağız. Yani Ruslar burada çok ağır bir şekilde bizi yenilgiye uğratacak ve Ayastefanos Antlaşması'nı bize dayatacaklardır. Ayastefanos Antlaşması ağır şartlar içermektedir. Bunun üzerine Sultan Abdülhamit Han bu antlaşma, bu antlaşmayı kabul etmeyecek ve İngiltere'den yardım isteyecektir. Diyecektir ki, ey İngiltere, sen Kıbrıs'ı al, geçici bir süreliğine ben sana Kıbrıs'ı vereyim. Sen de Ayastefanos Antlaşması'nı bana yumuşat. Daha ılımlı bir antlaşmaya dönüştür. Bunun üzerine Ayastefanos Antlaşması iptal edilecek. Yerine daha ılımlısı olan, daha yumuşağı olan Berlin Antlaşması yapılacak. İngiltere'nin yardımı arabuluculuğuyla. Bunun üzerine biz İngiltere'ye Kıbrıs'ı vereceğiz. Ve bir daha geri alabilecek miyiz? Tabii ki hayır. Daha sonra bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Kıbrıs'ı kendi topraklarına kattığını, işgal ettiğini açıklayacaktır. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla Kıbrıs'ın İngilizlere ait olduğunu kabul edeceğiz. Burada teyit edilecektir. bin dokuz yüz elli dört yılında Kıbrıs sorunu ilk kez gündeme gelecek. Kim döneminde? Tabii ki Demokrat Parti döneminde. Ee, şöyle İngiltere bin dokuz yüz elli yılında Kıbrıs'tan çekilecek ve Yunanlılar Kıbrıs'ı kendi topraklarına katmak için burada hak iddia etmeye başlayacaklar. Türklerle mücadele etmeye başlayacaklar ve Türkleri caydırmaya çalışacaklar. Bunun üzerine Enosis ve E O K'yı kuracaklar. Enosis, Yunanlıların Kıbrıs'ı topraklarına katma düşüncesidir. E O K ise Enosis'i uygulamak için Rumların oluşturduğu silahlı çetelerdir. Yani bir terör örgütüdür. Tabii ki Enosis ve E O K kurulurken Türkler boş mu duracak? Hayır. Biz de Enosis ve E O K'ya karşı, E O K'ya karşı Türk Mukavemet Teşkilatı ve Volkan Teşkilatı'nı kuracağız.
Türk Mukavemet Teşkilatı'nı Rıza Vuruşkan, EOKA'yı ise Yorgi Grivas kuracaktır. Bunlar Rumlarla mücadele ettiğimiz örgütlerdir. Türk Mukavemet Teşkilatı ve Volkan Teşkilatı. Daha sonraki süreçte tabi sahada bu mücadeleler devam ederken diplomasi alanında da belli girişimler var. Bu, bunun sonucu neticesi olarak da bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti kurulacaktır. Peki hangi antlaşmalarla Kıbrıs Cumhuriyeti kurulacak? Londra ve Zürih antlaşmalarıyla Kıbrıs Cumhuriyeti kurulacak. Bu bildiğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil, Rumlar ve Türklerin bir araya, bir arada yaşadığı bir devlet. Ee, Cumhurbaşkanlığına Makarios, Rum Makarios getirilecek. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığına ise Doktor Fazıl Küçük getirilecektir. Nikos Samspson EOKacıların lideridir. Zalim bir adam. Nikos Samspson Cumhurbaşkanı Makarios'u ani bir darbeyle indirerek yerine geçecek ve Kıbrıs Elen Cumhuriyeti'ni kuracaktır. Bununla birlikte artık Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama anlamında herhangi hiçbir engel kalmayacaktır ve bunun üzerine derhal harekete geçecek Doktor Fazıl Küçük Kıbrıs geçici Türk yönetimini kuracaktır o da. Hadi diğer kağıdımız gelsin, bismillah. bin dokuz yüz altmış dört yılına gelindiğinde Rumlar e, Türkleri adadan göçe zorlamak için çok dehşet e, bir takım dehşet politikalara başvuracaklar ve terör eylemleri gerçekleştirecekler Türkleri caydırmak için. Bunun sonucu olarak Kanlı Noel gerçekleşmiş. Kanlı Noel nedir? Ee, Noel gecesi yirmi dört Türk'ün şehit edilmesidir. Bir günde yirmi dört tane Türk'ü şehit edeceklerdir. Bunun üzerine Türk savaş uçakları Rumları uyarmak amacıyla Kıbrıs üzerinde uçuş yapmış. Bu süreçte Yüzbaşı Cengiz Topel maalesef e, uçağı başta düşecek, Rumlar tarafından düşürülecek ve uçaktan canlı olarak kurtulmasına rağmen gördüğü işkenceler sonrasında şehit olacaktır. Kıbrıs'taki ilk Türk şehidimiz Cengiz Topel ve ayrıca ilk hava şehidimizdir de. İlk Kıbrıs'taki ilk şehidimiz ve ilk hava şehidimiz Cengiz Topel'dir. Aktris planı bir gece ani bir baskınla Türkleri Kıbrıs'tan atma düşüncesidir. Bir düşüncedir. Bunun sonucunda zaten Kanlı Noel gerçekleşmiştir. Ee, <clears throat> bu durumlar üzerine Türkiye adaya müdahale etmeyi bir hak bilmiştir, bir gereklilik bilmiş ve bunun üzerine adaya müdahale etmeyi düşünmüş. Fakat A B D, A B D Başkanı Johnson bunu engellemiştir.
Yolladığı bir mektupla. Johnson mektubu nedir? A B D Başkanı Johnson eğer ki Kıbrıs'a müdahale edilirse Türkiye'nin karşısında yer alacaklarını ve Türkiye'yi tehdit eden bir takım söylemlerde bulunmuş, tehdit etmiş, bizi tehdit eden, küçümseyen bir takım söylemlerde bulunmuştur. bin dokuz yüz altmış dört Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşince de Batı ve A B D Türkiye'nin karşısında yer alacak ve Türkiye'ye ambargo uygulayacaktır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelindiğinde artık e, Kıbrıs'a müdahale bir gereklilik haline gelmiş ve Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşmiştir. Sloganımız, parolamız Ayşe tatile çıksın. Peki hangi hükümet zamanında Kıbrıs, Bar- Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşecek? Ecevit ve Erbakan hükümeti zamanında. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk, Başbakan Bülent Ecevit, Dışişleri Bakanı ise Turan Güneş'tir. Ben aklımda daha kalıcı olsun diye şöyle kodluyorum. Ayşe güneş gibi doğarak korudu Türkleri itlerden. Ayşe güneş gibi doğarak korudu Türkleri itlerden. İtler kim? EOKacı teröristler. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. bin dokuz yüz seksen üç yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmuştur. Rauf Denktaş Kıbrıs Türk Federe Devleti Başkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanıdır. Annan Planı Birleşmiş Milletler'in ortaya koyduğu bir fikirdir. Rumları ve Türkleri birleştirme, tek çatı altında toplama planıdır. Maalesef başarısız olmuştur. Doktor Fazıl Küçük Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısıdır. Hangi Kıbrıs Cumhuriyeti? bin dokuz yüz altmış yılında Londra ve Zürih Antlaşmalarıyla kurulan Rumların ve Türklerin bir arada yaşadığı Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Yardımcısı olmuştur. Ayrıca Kıbrıs'taki e, Türklerin ilk lideri Doktor Fazıl Küçük'tür ve Zürih ile Londra Antlaşmalarını imzalamıştır. Bu arada Rauf Denktaş yardımcısı niteliğindedir. Daha sonra sahaya girecektir. Daha sonra ön plana çıkacaktır. Bunu da belirtelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin şu anki Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'dır. Haydi bismillah, diğer notumuz gelsin. Evet. Şöyle. Enosis ve E O K, Enosis ve E O K'ya karşı Türklerin kurduğu örgütler, mücadele örgütleri Türk Mukavemet Teşkilatı ve Volkan Teşkilatı'dır.
Enosis ve Eoka örgütlerine karşı Türklerin kurduğu örgütler Türk Mukavemet Teşkilatı ve Volkan Teşkilatı'dır. Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurucusu Rıza Vuruşkan ve Rauf Denktaş'tır. EOKA'nın kurucusu ise Yorgo Grivas'tır. Şöyle bir soru gelebilir. Enosis ve Enoka'ya karşı Türklerin kurmuş olduğu örgütlerin adı nedir? T M T, Volkan Teşkilatı diyoruz. Mac Milan planı İngiltere önermiştir. İngiltere hazırladığı Mac Milan planıyla Kıbrıs'ta Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'nin işbirliğine dayalı üçlü bir yönetim kurulmasını önermiştir. Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Makarios, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Doktor Fazıl Küçük'tür. Garantör devletler yani temsilciler İngiltere, Yunanistan ve Türkiye'dir. Yeşil Hat, Kanlı Noel'den sonra Birleşmiş Milletler'in bölgeye yolladığı barış gücünün konuşlandığı, kaldığı alana Yeşil Hat diyoruz. Peki hangi hükümet döneminde Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşmişti? Ecevit ve Erbakan hükümeti döneminde gerçekleşmişti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.